Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Şimdi bir çay falı bakacağım sizlerin niyetine. Her ne düşünce ve niyetle geldiyseniz o niyet ve düşünceye cevap bulmanız dileğiyle açıyorum. Bakalım ne var ne yok. Ya bir kalabalık gördüm, yani büyük bir kalabalık, zaten daha açmadan gördüm ama şey gibi bu. Böyle suyun üzerinde ördekler, balıklar ama yüzeyde yüzer gibi bir kalabalık. Bu kalabalığın altında, suyun altında bir kocaman bir timsah var. Burada siz de görebilirsiniz. Yani yüzü falan o kadar net çıkmış ki timsahın. Burada böyle yatıyor kocaman bir timsah ve üzerinde böyle büyük bir kalabalık. Yani sanki burada bir platform, bir sahne veya buna benzer bir şey üzerinde kalabalık bir insan topluluğu gülüşürken, oynaşırken, güzel bir nedenle her şeyden habersiz toplanmışken altta sinsi bir tuzak o platformun altında ve bir hareketiyle bütün bu insanları silkeleyip alabora edecekmiş gibi. Burada dev bir canavar gibi bu timsah. Dolayısıyla böyle kalabalık bir ortamda, yani mesela nasıl tarif etmeli, bir tehlike bulunabilir ama böyle kalabalık olduğu için burada bir tehlike sezmeyebilirsiniz. Yani herkesin yaptığı şeyi ben de yapayım canım, ne var? Hani bir zarar olsa hani herkes yapıyor, herkese olurdu şeklinde bakabileceğiniz bir durum olabilir. Ama siz siz olun. Yani herkes yapıyor diye bir şey yapmayın. Herkes gidiyor diye bir yere gitmeyin vesaire. Eğer gördüğünüz bir tehlike varsa ya da tehlikeli olabilecek bir durum konuyla ilgili varsa bence ihmal etmeyin. Çünkü burada dev bir timsah yatıyor. Ki günümüzde çok fazla var. Yani böyle hani herkes yapıyor diye sanki sağlıklı gibi, normal gibi, tehlikesi yokmuş gibi kabul gören bir sürü şey var ama aslında çok tehlikeli olabiliyor. Ve burada nitekim olacak yani bu timsah bir hareket edecek. Bunların hepsi birden alabora olacak. Bu neyse. Evet, umarım çok büyük kitlesel bir şey değildir yani. Evet, başında büyük, oldukça büyük bir kavuk olan birisi var. Yani bir padişah işte ve yanında ondan biraz küçük bir kavuk olan birisi daha var. Ona da vezir diyeceğim haliyle. Vezir kavuğunu çıkarmış ama yani böyle kavuğunu eline almış diyebilirim. Ya da hani başından düşmüş böyle, yani tam eline de almış değil ama sanki böyle eli eline doğru düşürmüş yani. Kendisi oturur vaziyette. Elini böyle alnına koymuş da sanki o kavuk da böyle eline alınmış gibi, yani kafadan çıkmak üzere. Şimdi böyle bir görevden istifa edecek birisi olabilir çevrenizde. Yani en baştaki kişi değil de onun yardımcısı istifa edebilir. Yani padişah bırakmıyor padişahlığını ama vezir istifa ediyor. Fakat bu ne demek biliyor musunuz? Yani Burada asıl padişah sadece görüntüyken asıl arkada işleyen vezir. Dolayısıyla bu kavuğunu çıkardığı an, bu istifa ettiği an padişahın padişahlığı hiçbir işe yaramaz. Yani böyle bir durum söz konusu sadece, çünkü hani adı var ama işleyiş bozulur. Yönetim, yürürlük bozulur. Bulunduğunuz iş yerinde böyle bir şey olabilir. Yani yöneticiniz duruyordur ya da patron duruyordur ama asıl işleri idare eden kişi ayrılıyordur, ya emekliye ayrılıyordur ya istifa ediyordur. Bunun yaratacağı sıkıntılar olabilir veya sizin kendi hayatınızda, hayatınızın yönetimiyle ilgili, yani kendi öz denetim becerinizle, öz yönetim becerinizle ilgili bir problem olabilir bu. Burada böyle hani kendi hayatımı kendim yönetiyorum gibi bir yanılsamaya kapılıp aslında başka başka şeylerin sizi yönettiğini, ikinci planda görünen şeylerin yönettiğini, bu ikinci plandaki şeyler hayatınızdan çıkınca birden fark edebilirsiniz. Yani aslında o çekip çeviriyormuş beni, ben kendi kendimi yönetiyordum zannediyordum gibi bakabilirsiniz. Burada böyle bir problem var. Bana kalırsa böyle sizin daha çok şahsınızla ilgili bir şey gibi görünüyor. Şimdi sizi zorlayan bir şey var ama ısrarla yapmaya çalışıyorsunuz. Şöyle tarif edeceğim bunu. Mesela ters yüzmek gibi, suyun üstünde ters kendinizi bırakmışsınız. Bunu yapmaya çalışıyorsunuz ama yapamıyorsunuz. İnatla yapacağım, devam edeceğim dedikçe farkında da değilsiniz. Yani gökyüzüne bakıyorsunuz, su sizi nerelere götürmüş. Yani geri dönemeyeceksiniz. Öyle bir sınırdasınız artık. Burada bir an önce bu yaptığınız şey, yani inadınızdan vazgeçmeniz lazım. Bir şeyi inat haline getirdiyseniz, sırf inat için yapıyorsanız zaten yapmayın. Bundan zarar görürsünüz yani. Böyle bir konu var. Ben burada hani ters yüzer gibi görüyorum bunu ama gerçekte nedir? Hani hiç olmayacak şey yapıyorsunuzdur. Yani yapmanız gerekenin tam tersini yapıyorsunuzdur. Böyle bir şey temsili olabilir bu. Burada yani başkaları yapıyor diye ya da herkes düz yüzüyor ben ters yüzeyim diye marjinal olmak için de olabilir. Veya başkaları yapıyor benim de geri kalmamam lazım şeklinde bir çaba olabilir. Çünkü yani sanki birilerine inat yapıyorsunuz. Yani birilerine kendi ispat çabası gibi bir konuda inat etmişsiniz. Bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Bu size çok zarar veriyor ve üstelik yani altta da, yüzeyin altında da yine size tehlike olabilecek, canınızı yakabilecek şeyler var diyebilirim. İnadınızdan vazgeçmeniz lazım ne konuda inat ediyorsanız. Evet, iki ayrı yöne aynı anda gitmenin yollarını arıyorsunuz. Yani şimdi bir ayağınız sağa, biri sola dönük bir kararsızlık halinde ama ikisinden de geçemiyorsunuz. Ne yerden ne serden. Yani ben onu da yapacağım, bunu da yapacağım. Hani nasıl yapacağım bilmiyorum ama ikisini de yapacağım diye böyle kendi kendinize bir sanki söz vermişsiniz yani. Şimdi durmuşsunuz, böyle bir yol ayrımı gibi düşünün bunu. Sağ ve sola ayrılıyor yol.
Buna da gideceğim, buna da, yani nasıl giderim? Nasıl ikisine aynı anda giderim? Acaba ikisine de girmeyip üstten uçarsam, ikisini de görürsem, ikisine de hakim olursam olur mu gibi bambaşka bir yol arayışı içindesiniz. Sırf ikisinden de geçemediğiniz için bir orta yol, bir üçüncü yol, her ikisinin de üstünde başka bir yol arayışı içinde olacaksınız ve bunu bulmak üzeresiniz. Yani çözüme çok yaklaşmışsınız. Hakikaten ne onu ne onu kaybetmeden ikisine de sahip olarak ilerleyeceğiniz bir şey var. Şurada bir Y harfi, sapan zannettim önce. Bir sapan hani taş atıp hedef vurmak için böyle bir şey zannettim. Çünkü şurada da bir şey var. Hani o sapandan fırlamış taş gibi ama değil. Bu bir Y harfi ve buradaki taş zannettiğim şey sizsiniz. Bu Y harfinden bir hamle bekliyorsunuz. Onun bir adım atmasını bekliyorsunuz ve bu daha önce yaşanmış bir şeye dair bir hamle bekliyorsunuz. Yani daha önce yaşanmış bir şeyin bugüne iz düşümünün olmasını bekliyorsunuz. Bakın şimdi bu Y harfine bakın. O geçmişte yaşanmış, bakın görüyorsunuz değil mi? Şurada diğer tarafında fincanın. Aynı şekilde buradan bakınca aynı görünüyor. Yani tarihin tekerrürü diyebileceğimiz bir hamle bekliyorsunuz burada. Ya da tekerrürü demeyelim de burada yapılan eylemin burada neticesini bekliyorsunuz. Bu Y harfine bakıyorsunuz. Çünkü geçmişinizde var o Y harfi, burada bir şey yapmış. Bugün ona bakıp yani bu gene böyle bir şey yapacak diye bir beklentiniz var sizin. Gördünüz değil mi o geçmişteki Y'yi? Şimdi dönelim bakalım oraya. Bakın burada Y harfinin o diğer şu taraftakinden tek farkı şurada ayağının altında bir kaide olması. Yani burada zemine çakılıymış o bir şekilde, hani bu tarafa doğru böyle yatıyor ama yatamıyor. Çünkü bir şey var, kaide var ayağının altında, sanki buraya vidalanmış gibi. Hani esniyor, yatıyor ama hacı yatmaz gibi tam kendini bırakamıyor, hareket edemiyor. Yani burada hareketini kısıtlayan bir şey varmış onun. Aslında şurada bir kalp de var. Yani kalbi bu taraftan yana, kalpten yaptığı bir şeyle bu tarafa doğru yöneliyor ama yönelemiyor. Elini ayağını bağlayan bir şey olduğu için. Fakat burada artık o kaide yok. O engel kalkmış ve bu Y harfi artık özgür hareket edebilir. Ve siz burada işte onun o engeli kalktı ya, artık bakayım ne yapacak noktasında bir beklenti içindesiniz. Biliyorsunuz onun o zamanında yapamadığı hamleyi bugün yapacağını biliyorsunuz. O yüzden buradan beklenti içindesiniz ve beklediğiniz anda gelmeyecek bu hamle. Siz bakarken gelmeyecek. Siz bakmayı bıraktığınızda gelecek bir hamle olarak görünüyor bu. Evet, ama bunun size de faydası dokunacak, onu da söyleyeyim. Onun yapacağı hamlenin size de faydası olacak. Evet, bir konuda şans elde ediyorsunuz.
Bu şimdi şöyle bir şans, yani çok yağmurlu bir havada yanınızda yürüyen şemsiyeli birinin şemsiyesinin çok geniş olması, sizi de kapsayacak kadar çok geniş olması gibi. Ve bu şemsiye şemsiye değil, şapka aslında. Kenarları çok geniş bir şapka olarak çıkmış. Şimdi şöyle bir şey bu. Yani yağmurlu hava, nasıl diyelim, ona nasıl karşı koyacağını bilemediğiniz, kendisine nasıl karşı çıkacağını, başa çıkacağınızı bilemediğiniz bir durum, bir negatif durum, problem veya işte düşünce diyelim. Ve siz buna karşılık önlemi olan, fikri geniş olan, yani bu şapka onun düşünce alemi ve çok geniş, kapsayıcı ve o yağmura karşı koyabilecek, sadece kendini değil başkalarını da koruyabilecek kadar fikri geniş bir insan diyelim yani. Onun yanında bulunmak sizin avantajınız olacak. Yani böyle dar dönemlerden geçerken, zor dönemlerden geçerken, zor problemlerle karşılaştığımızda yanımızda bu problemlere karşı strateji geliştirebilecek kapasitede insanların bulunması bizim avantajımız olabilir. Yani biz hiçbir şey yapmadan onun fikri, onun çözümü sayesinde biz de rahat ederiz. Onun çatısının altına sığınmış oluruz yani. Burada böyle bir şans elde ediyorsunuz siz. Bu şapkalı kişinin yanında bulunmak sizi büyük bir şeyden koruyacak. Sert bir yağmur bu. Çok yoğun bir yağmur. Yani hakikaten yeriniz iyi ki buradaymışım dedirtecek size. Evet, ben negatif bir figür görüyorum. Yani kötü niyetli negatif derken böyle sanki bir kişisel mutsuzluğu var da böyle hani durup dururken kötü, hani kötülüğü benimsemiş, kötü olmuş insanlar vardır ya, böyle film karakterleri vardır. Kötü olmak için kötü olmuş yani. Çok eskiden böyle bir şeyler yaşamış, ezilmiş ya da bir şekilde hani kendi haksızlığa uğramış ve sanki hayata karşı böyle yemin etmiş gibi herkese karşı kötü olmaya. Bu tarz bir yani tamamen kötü maske taşıyan bir karakter gibi birisi çıkmış ve elinde böyle bir hani boynuzdan böyle müzik aleti yaparlar ya eskiden, böyle hani çalarlar. Boynuzun dar kısmını ağzına dayamış, geniş kısmı yukarı doğru böyle bir borazan yani. Aslında böyle bir şey var elinde, ilkel bir çalgı diyelim. Yani şey gibi kendi borusunu öttürecek, kendi dediği olacak ve bunu sırf kötülüğü için yapacak bir figür, bir erkek figür. Ancak hesap edemediği bir şeyler var bunu ve hesap edemediği şeyler kendisine çok yakın. Yani o plan yaptığı, o oturduğu sandalyenin altında saklanan bir takım şeyler var. Yani onun ayağı kendinden kayacak. Bastığı zemin nasıl diyelim, onun en yakınındaki insanlar zaten bastığı zemini çürütmüş yani. Bir şekilde bu insan orada planını yapıyor, kendi borusunu öttürüyor oturduğu yerden ama ayağa kalkıp harekete geçeyim dediği andan itibaren alaşağı olacak. Ve çünkü yani onun o kötülüğünü en yakınındakiler en çok görmüş zaten ve bir şekilde kazdığı kuyulara kendisi düşecek bir İnsan bu. Siz buna sadece şahit olacaksınız. Yani sırf kötülük yapmak için, sırf kötü niyetinden bir şeyler yapan birisinin nasıl kendi kuyularına düştüğünü göreceksiniz çevrenizde. Evet, bir yarış arabası var, aşağıya doğru gidiyor ama yokuş aşağı gidiyor. Hani böyle yere yapışık dümdüz, kendisi de şekli de böyle dümdüz yarış arabaları vardır ya, tam olarak öyle yere yapışık yani ve yokuş aşağı gidiyor. Bu biraz batış sembolü. Sırf böyle birileriyle yarıştığı için, yani sırf kendini bir şeylerle yarıştırmak adına kendini felaketine sürükleyen, kendi felaketine, kendi eceline kendi ayağıyla giden, freni patlamışçasına giden birini ya da bir yapıyı temsil ediyor. Yokuş aşağı adeta yuvarlanıyor yani, ama o kendini yarışıyorum, o hızlandım, kayıyorum, kayıp gidiyorum, ne kadar da kolay her şey gibi görüyor ama öyle değil yani. Artık ok yaydan çıkmışçasına gidiyor. Gerçekten freni patlamış, balataları yanmış, adeta kendi ölümüne gidiyor böyle bir yarış arabası. Şimdi bu sizin için şöyle bir sembol, yani siz siz olun, kimseyle yarışmak için yapmayın bir şey yapıyorsanız. Kendiniz için yapıyorsanız bu ayrı, ama sırf birileriyle yarışmak, bir şeyle yarışmak, hayatla belki yarışmak adına yapmayın bir şeyleri, kendi felaketinize sebep olmayın yani. Çevrenizde de böyle yapan insanların kendi kendilerini felakete sürüklediklerini görebilirsiniz. Bu anlamda biraz artık yolların yokuş olduğu, inat edenin yokuş aşağı yuvarlandığı bir sürece giriyoruz diyebilirim. 7 güne kadar bir toplaşmanız olacak. Kaç kişi bakayım söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi kesin, 6-7 olabilir bu rakam. Böyle bir toplaşmanız olacak 7 güne kadar. Bu çok hayırlı, çok aydınlık görünüyor. Ve yani bunun sonrası da tekrarı da olacak. Bu toplaşmadan hani mutlaka bak burada doymadık, bir daha toplaşalım kararı çıkacak. Her ne için kimle toplaştıysanız tadına doyum olmaz bir toplantı olarak görünüyor bu. Size de çok iyi gelecek. Yani uzun zamandır sanki hani böyle bir şeye ihtiyacınız varmış. Ya belki uzun zaman önce yaptınız ama çok uzun zamandır tekrar etmediğiniz bir ortam olabilir bu. Uzun zamandır görmediğiniz insanlar olabilir. Evet, iki tane peş peşe haberiniz var gelecek. Aşağı yukarı benzer konular, aynı konular diyebilirim. İkisi de iyi haber. İkisi de size iyi gelecek. Falınız bu kadardı. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.